Sevgili evlatlarım, şimdi size çok önemli bir açıklamada bulunmak istiyorum.
Evet, nedir babacığım?
Aa, yeter be! Evlenmek istiyorum ulan ben!
Evleneceksin tabii. Evleneceksin güzel kızım. Ama önce annen sırada.
Anne nerede görülmüş aşkın sırayla olduğu? Gerçi artık o eski aşklarda kalmadı ya.
Kalmaz olur mu ya? Kaldı ya. Bak burada işte. Allah canımı alsın burada. Yalanım varsa bana da Ali demesinler. Aşık olduk arkadaş. Bu ne ya?
Düşünsene sana benzeyen bir oğlumuz olsa.
Oğlan çocuğu çok masraflı. Kız tarafı olmak iyidir hayatım.
Ay kız tarafı olmanın neresi iyi be? Bekle bekle.
Bekle bekle de bulunca bırakma. Ben bıraktım da onu sayma.
Onu sayma olur mu Sedat? Hep böyle yapıyorsun, hep bir kaçış.
Kaçmayayım da ne yapayım kızım? Annen yemin ediyorum haşlar beni.
Hop hop hop! Ne oluyor bakayım burada?
Ne oluyorsu var mı evladım? Evlenmek istiyorum yahu ben.
Olur mu baba ya? Aa, Ali Ayşe'yi seviyor. İlk önce ben evleneceğim.
Ali Ayşe'yi seviyor. Çok yakında Show T V'de.